Oğlum parasını versene.
Ya dayıcım iki gazozun lafı mı olur? Yaz tahtayı haftaya öderiz. Allah'ım ya. Baksana be. Hala iki gazozun lafını ediyor birader ya. Şş, akşama patlatalım burayı. <laughs> Şunu da açsana. Ver sen bunu.
Bayan nereye arıyorsunuz? Yardımcı olalım.
Buralar sakat yerlerdir. Çıkmaz sokaklara girerseniz sonra çıkamazsınız maazallah.
Belki bu kalleşlik bana yakışmıyor ama sarı saçlarından sen suçlusun.
Şş, güldü bak bak.
<laughs> Gazoz alır mısınız? Sen iç. İçerken ben seni seyredeyim.
Teşekkür ederim, istemem.
Ya ama öyle hemen istememe girme. İki dakika düşün, otomatik cevap verme.
Hadi be güzelim. <laughs>
Bak, çekilin yolumdan sonra fena olacak.
Nasıl koydu lan çocuğu?
Yalnız terbiye kurallarını biraz korursak.
Bak, çekil diyorum. Son kez ikaz ediyorum.
He.
Çekilmezsem ne olur lan?
Hadi yürü.
Yürü lan! Yürü!
Yürü hadi yürü.
Yürü!
Bırak! Çek elini!
Aa, sen ne yapıyorsun lan? Aa, aa.
Gel buraya!
Ulan! Aa! Aa, sen ne yapıyorsun lan?
Ne mi yapıyorum? Yolumu kapatmışsınız, onu açıyorum.
Al.
Hanımefendi vallahi elinize sağlık. Herkes sizin gibi olsa polise gerek kalmaz.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Oo. Çattık be.
Bundan sonrası ben hallederim. Siz gidebilirsiniz.
Ben de size yardım edeyim. İsmim Selin. Eğer siz de bu bölgedeyseniz muhtemelen bundan sonra beraber çalışacağız.
Şansa bak ya. Oğlum ya. Hoppala.
Gel gel.
Abi açıklayayım.
Hı.